Selamlar millet, ben Sparkles. Bugün sizlerle Outlast 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sanırım 3. bölümü çekiyordum. Aynen. Yani bu 3. bölüm olması lazım. En son şuraya düştük sanırım. Aynen. Ve ses bug'ı oldu. Ses bug'ı oldu. Ses bug'ını düzeltip geliyorum. Geldim arkadaşlar. En son yukarıdan buraya düşmüştük. Ellerimiz içine falan girmiştik. Bir at ölmüş burada. Nasıl ölmüşse bilmiyorum. Beni ilgilendirmez. Bana ne, bana ne, bana ne. Şimdi. Aa, yazık değil mi? Tekerlek falan var. Ha, hatırladım. Bir duş almıştık. Yine alalım. Bir daha bir duş alalım. Oh. Yarasın, yarasın, yarasın. Bir şey varmış şurada. Yok, şunu okumuşmamıştım. Boş ver, umurumda değil. Çok tozlu bir etraf. Baya şey böyle. Uf, kamera şey yapmıştı. Aa, flash attı biri. Biri flash atıyor beyler.
Fuck was that?
Küfür atma lan, terbiyesiz. Haydi. Bilmiyorum doğru mu gidiyorum? Yoksa ters arkaya bakayım mı? Şurada bak tırmanacağımız bir yer vardı. Ben bir arkaya da bakayım. Ha, bir şey yokmuş orada. Yani pil falan kaçırmak istemiyorum pilleri de. O yüzden ben bir arkaya da...
There's gotta be another way.
Ha. Ha. Ha, pil. Pil. Bana pil ver. O zaman ölme. Allah rahmet eylemesin o zaman. Hadi. Tırmanabilir mi ki buradan? Oo, ben tırmanamazdım şahsen. Sanmıyorum. Hey pil. <laughs> Canım gitti lan. Kuşlar ölüyor lan. Has, oğlum o şey patlayınca kuşlar ölüyor. Işık patlayınca kuşlara falan mı şey yapıyor? Aşağı kuşlar düşmüştü. Yaprak değildi. Lan orada aşağı yaprak falan düştü ışık patlayınca. Acaba şey miydi o? Ya kuşlar mı düştü? Bak her yerde kuş var. Bak burada da kuşlar var. Bunu video çeker mi lan? Öyle kuşları. Ya. Gaganda bir pesim var senin. Hadi.
Basma şunu da. Basma ya. Kuşlar güzel. Of. Kaydık. Bir saniye, ben buradan uçarak geçmeyi deneyeceğim. Uçarak derken koşup koşup kay olmadı. Ses bug'ı mı oluyor bazen? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son buradan kaydık. Hatta en son dedim şimdi. Küçük bir ara verdim, kestim. Bir alt taba düşme olayı oldu orada. 10 saniyelik kestim. Geldim şimdi. Daha bir tarafta kuş var. Kuş değil aslında bu. Bir şey tutmuş elleriyle. Bebek tutmuş. Kanatları falan var böyle. Tahtadan yapılmış sanırım. Aynen. Hepsi taht. Oğlum böyle ağacı nereden buldun bu şekilde bıraktın ki? Boynuzlu geyiğimsi bir şey lan bu ne? Anlamadım. Burada haç işareti var. İki tane ters haç işareti var. Ve bir sürü sayıda kafatası var. Bir sürü sayıda ne? <laughs> Haydi. Allah'ım sen bana sabır ver. Ulti atacağım oraya geçerken ne yapayım? Flick shot mı atayım havada?
Church.
Church'muş. Sus bir ya.
Some kind of heretic temple.
Buradan buraya atlamıyor mu şimdi? Önce bir şey falan mı araştırmam lazım? Ne? Bir daha deneyeceğim. Küfür atacağım var ya. Oğlum niye öyle bir şey oldu? Allah Allah. Kendi kendine şeye çekiyor. Komando sınavına falan döndü ortalık. Şey oldu. Çok yutkunuyorum ya videoda. Ops. İşler iyi gitmeyecek sanırım. Cesetler vardı. Aha, kadın konuşuyor. Lan. Şu biri vardı burada asılmıştı. Yanlış mı gördüm lan? Allah Allah. Kim konuşuyor? Aga çıkmaza girdik. Ha değilmiş, pardon.
That has to be the chapel.
Kim konuşuyor? Veya nereden konuşuyor?
Oğlum atla. Şuradan kay kay. Hız aldın, kayman lazım buradan. Hızlı bir şekilde kaymadın. Sen kaybettin. Hızlı bir şekilde inelim aşağı ve indik. Ayağımızı ıslatmayalım. Ya şey... Oğlum ben böyle bir yere gelsem var ya katliam çıkarırım ha. Ya al şunu ince ucu ince. Çık yukarıdaki adamı deş ikiye böl. Yara alırsın ama en azından kazanırsın. Bak tava var, PUBG mermi geçirmiyor. Ha, şimdi ne yapacağız buradan? Kanka boş ver ya, kavga mavga iyi bir şey değil. Ya üf, durmadan şey yapıyor. Oto eğiliyor oto. Dışarı çıkamayız mı? Aynen. Her şeyi vurmuşlar. Ses geliyor. Allah Allah, evden ses geliyor. Ha şey mi konuşuyormuş? Oha çok etkili. Ya git şimdi bırak onu aşağıya. İşim gücüm yok, onları mı okuyacağım? Pencere açılmıyor. Yatağın altına giri... Ha. C ile giriyoruz yatağın altına. Aşağı indim de. Yukarı da çıktım. Şimdi biri gelse onu sallanıyor halde görse beni öldürür. Bunu açtım olmadı. Cam var. Cam da açılmıyor. Ha.
Aşağı mı atlayacağız? Aşağı atlayacağız. Şimdi böyle kapatalım da. Kapı bug'ı deneyeyim mi? Acaba oluyor mu? Yok. Kaldırmışlar. Zekiler adamlar, aptal değiller. O kadar. Şuradan şuraya merdiven inermiş gibi inmesi de ayrı bir şey.
That might be an elevator.
Her neyse.
It's up there, isn't it?
Haydi.
Power's cut off. They've got to have a generator or something.
Ha, jeneratör, elektrik.
If the fucking thing doesn't run on prayers.
Kim bağırıyor lan?
Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of bound
Elindekini ha, ben tornavida sandım da korkmayacaktım. Şimdiden korktum ama.
wailing.
Ha ya, arkadan geçebiliyormuşuz, iyi. Ben tam yoktur diyordum var ya. Ha, yokmuş.
But also the opportunity of our salvation.
You don't turn your back on God!
Hı hı. Tamamdır. Kesinlikle katılıyorum size. Arkamdan gelmeye devam edin. Bir şey bağırıyor. Kaybettiler beni, iyi. Beni kaybetmeleri bayağı iyi oldu. Seri açıp koşa koşa tekrar gideceğim de bu değilmiş. Ha, buymuş.
That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator.
Aynen, çalışıyor şu an. Dışarıda bir şeyler. <gasps>
Oh, fuck me.
Bir şey değil mi? Abla bize karışmıyor. Abla bize çok şefkatli davranıyor. Bir saniye. Helal lan teyze. Helal lan, ben buradan atlayabilirsem çok iyi olur. Helal lan. Helal lan teyze.
Rejoice.
Ha, haklı. Görmedi. Alev alev yanıyorum sana. Bu ses beni geriyor.
This way.
Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Öldüm değil mi? Hızlı koşuyor bu.
He will, Lord, even unto his death.
Ha ha bıraktı beni. Allah aşkına hızlı ol. Ben nasıl cam basılacağını bilmiyorum. Hiç cam basmadım. Ben hiç cam basmadım.
Saved in failure.
What do you want from me?
I will be ravenous.
Nereye cam basılıyor?
The elevator. It'll get me up to the
Ay, bir sürü de varmış baya da. Tamam. Tamam tabi bırak. Oğlum oyunun bayağı şeyine geldim. Daha hiç cam basmadan geçtim ya bir sürü bölümü. Yeni fark ettim ha. Ben diğer Outlast gibi sanıyorum böyle. Oğlum niye ses çıkarıyorsun ki öyle? Korktum ki ben.
Jessica.
Jessica.
Lost it.
Bu makasımsız makas tarzı şey mi bu yine? Alan Halil, Halil yapma. Halil çekti beni içeri. Tamam nereye pervane? Şu an nasıl ne oldu anlamadım. <laughs> Cidden ne oldu anlamadım. Bir şey vuruyor, bir şey vuruyor, bir şey vuruyor. Kaç. Sanırım bizim kız bağırıyor. Yardım etmemiz lazım ona. Oha. Tekrar okula geldik ya. Kameramız da bizde. Şuradan düştük.
Please.
O diğeri nereye çıkıyor? Ha, diğeri bir yere çıkmıyor. Diğeri boşta. Her neyse çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim.
I'm scared.
Ben şunu bir değiştireyim. Geldim. Haydi. Tam saate bakacaktım, geri döndüm de sen açıldın. Ha, basınca hızlı çalıyor. Oy korktum var ya. Acaba dedim arkama dönersem bir şey çıkar mı? Pırr. Ha. Beleş.
Hızlı hızlı gidelim kedi. Önde bir şey yok, arkada bir şey yok. Ne yapacağız?
Blake!
Ah.
Jessica.
Jessica. Gördüm seni.
Oh, God. Jess.
Tas. Kızı aldı. Ben de gideyim mi? Ana. Hop.
To the beast. I'll bleed you in the yard!
Oha.
Scum! Shall be in the fire.
Eyvallah, kolay gelsin. Kolay gelsin. Bakayım. Hadi görüşürüz. Kendine cici bak.
Consume. Spice it well. Let the bones be burned.
Haydi şimdi yat aşağı. Haydi. Ananın ama. Yatma aşağı da. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Ha.
Woe to the bloody city.
Ana o da geliyor. O da geliyor.
More perfect. Consumption.
Oğlum onlar da sürünüyor. Kaç. Oha. Çok iyi. Değil aslında bizim için de. Çünkü hep bu şekilde kaçıyorduk.
Ananı siktim çocuğu.
Bilmiyorum, ananı avradını sikerim ha. Bırak lan.
Teach us what we shall do to the child unborn. Thou dost but hate me. Thou lovest me not.
E.
For this our heart is Faint.
Haydi yat aşağı.
Her scum shall be in the fire.
Ya of. Nereye gidecek yerim yok. 30... Aa, dayı sana tekme atmıştım değil mi? Pardon. Özür dilerim. <laughs> İntikamını aldı ya.
Woe to the bloody city.
Devam. Bu sefer hızlı olacağım. Öyle yavaş yavaş oynamayacağım. Bayağı hızlı olacağım. Yetişemeyeceksin bana. My name is Speedy Gonzales. Haydi kapat da kapıyı tam. Yetişemeyeceksin bana. Aa, sen kırdın da geldin de arkamda sürünmeye başladın da seyir da er. Anam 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 anam.
Consumption.
Sen ne yapıyorsun orada? Değişik. Anneni dikizleyeceğim ben senin. Sen bekle bana. Of, inan kendimi çok zor durumda hissediyorum ya. Aa, sen sürünmeyeceksin, sadece duracaksın. Şurası mı?
1,000 eyes and everything I love.
Oğlum ses geldi, korktum. Acaba adam var mıdır arkamda diye de.
Scum shall be in the fire.
Kapıyı kilitlemiştim, kırmadın kapıyı.
Woe to the bloody city.
Senin kelinden öpeceğim ben.
Consume the flesh and spice it well. Let the bones be burned. Okay. Okay.
Evin altından mı gideceğim? Ops, o da oradan geliyor.
Woe to the bloody city.
Yer yok.
Is the voice of my songs to cease. The princes of Babylon shall clothe themselves with trembling. They shall sit upon the ground. They shall be astonished at thee. Blind, burnt.
Görmedi.
Judas. Her scum shall be in the fire.
Ama mesela var ya.
They shall.
Onun geldiği yerden mi çıkacağım ben? Eğer öyleyse çok aptalca olmuş çünkü adam beni öldürmek şeyinde kalıyor.
Wings and jaws inseparable.
Salladı, vuramadı. Salladı, vuracak ama.
Kaçtım. Çok iyi. Çok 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 iyi. Bu kız mı erkek mi? Bu tanga şeyi giydiğine göre herhalde kızdır. Yardım etsene. Yardım et. Ayağındakini kır falan bırak gitsin ya da saklansın o da. Ha. Gelecek değil mi? Ha şey basmadım. Şey basmam lazım.
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
Beni çok rahatsız eder yoksa.
Fuck is this?
Bir değiştir de şunu çünkü görmüyorum. Dibine. Ha. Bir şey yok ya. Sadece insanlar ölmüş. Bu nasıl ölmüş bu dayı? Dayı çok garip ölmüş.
Oh, shit.
Haydi. Yallah dayı yallah. Ne bekliyorsun? Ha, onları okumaya şey yapmayacağım ya. Vakit kaybı benim için. Haydi. Yep. Ölmeye hazırız. Şimdi iki yol var. Bir aşağıdaki kapı açılmıyor. Her zamanki gibi şaşırdık mı? Hayır. Bir tane de yukarıda var. Aa, şey değil mi? Bir alet. Yine tavuk. Oğlum yesene bir iki ısırık almaya da. Bunların yediği şeyi yeme.
He's in the house!
Onu buldum diyor. İt. Senin anneni şimdi var ya karıştıracağım.
He's upstairs!
Bağırma bari. Bari sen tek başına gel. Bağırıp adres vermek yakışıyor mu sana? Ha? Şimdi mesela arkandan gelip annenin kulağını çeksen. Ha buradaymış. Sorry. Şuradan atlayacak mıyım?
Biraz action. Gerek faction. Değilsin ki Michael Jackson. Aa, iyi kaçtım. Kaçamadım daha doğrusu da. Oradan kaysaydım çok iyi olurdu ya. Kayamadım. Kaymadı. Peşledi beni. Yakaladı beni. Oha. Gir içeri. Ne? Ha, yere tekme atıyor. Basıyorum. Oğlum. Çok büyük sıkıntılar yaşadım ben orada. Bayağı büyük sıkıntılar yaşadım. Çok büyük hem de. Açılmıyor. Bu burada kaydedildi ya. Ben burada bitireyim çünkü artık ödüm patlasın istemiyorum. Açıkçası ne yalan söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmazsınız umarım. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.